Türk sinemasının Rambo'su Sönmez Yıkılmaz hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın Rambo'su olarak tanınan Sönmez Yıkılmaz yetmiş iki yaşında hayatını kaybetti. Yeşilçam'da ışıkçılıktan başlayıp, kavgacı yardımcı rollerinde ve sonrasında da başrole kadar yükselen Türk sinemasının Rambo'su olarak tanınan Sönmez Yıkılmaz, yetmiş iki yaşında vefat etti. Yıkılmaz'ın cenazesinin, yarın Teşvikiye Camisi'nde kılınacak namazla son yolculuğuna uğurlanacağı öğrenildi. Yıkılmaz, on iki Aralık bin dokuz yüz kırkta Rize'de doğdu. bin dokuz yüz altmış beşte başladığı oyunculuk kariyerini iki bin dokuz yılına kadar sürdürdü. Yeşilçam'da aksiyon ve macera türünde kavgalı filmlerde sıklıkla yer aldı.